Tarih yirmi dört Eylül bin dokuz yüz doksan altı. Yer İzmir T R T Stüdyoları. Herkes Türk sanat müziğinin batmayan güneşi Zeki Müren'in ne yaptığını, sağlığının nasıl olduğunu merak ediyordu. O ise Bodrum'daki evinde inzivaya çekilmiş, yaklaşık altı yıldır hiç kimseyle görüşmüyordu. Ta ki T R T Ankara Televizyonu'ndan yönetmen Kürşat Özkök ve sunucu Hülya Aydın'ın kendisini hayatını anlatan bir belgesel, ardından da sunuculuğunu kendisinin yapacağı bir sohbet programı yapmaya ikna edene kadar. T R T yönetimi ilk program öncesinde kendisine bir sürpriz yaparak canlı yayında ilk şarkı söylediği mikrofonu hediye etmeye karar verdi. Hülya Aydın, Zeki Müren'in yıllar sonra ilk kez sevenlerinin karşısına çıktığı bu yayın sırasında programın sunucusu olarak oradaydı.
Bir tatlı yalan olsa bile sevmeyi vaat et. Tekrar bana dön, kalbime gir, gönlümü şad et.
Zeki Bey yaklaşık dört beş yıl hiç ortalarda görünmüyordu. Sadece birkaç sefer e, ben de izlemiştim evimde. Bazı e, haber programlara telefonla bağlanmıştı ve görüntüsü yoktu. Ve konuşurken de sanki e, felçli gibi ya da konuşamıyor gibi enteresan bir ses tonuyla konuştu. Acaba hasta mı, felçli yatıyor mu filan. Çünkü Zeki Müren hepimizin gönlünde taht kurmuş çok büyük bir isimdi. Kürşat Özkök'le birlikte biz pek çok projede çalıştık T R T'de. Bir gün Kürşat'la otururken dedik ki ya niçin Zeki Müren'le biz bir belgesel yapmıyoruz? Yapabilir miyiz? Yaparız diye kendi kendimize karar verdik ve o dönem Ankara Televizyon Müdürü olan e, sevgili e, Sebahattin Alpdoğan'a gittik ve bu e, projeden bahsettik. Dedi ki e, ben bunu dedi genel müdür, o zaman da e, Tayfun Akgüner genel müdürdü ve bize çok destek oldu, eksik olmasın. Genel müdüre iletmiş ve genel müdür de tamam demiş, çocuklar gitsinler Bodrum'a ve bir baksınlar duruma. Şimdi ona, bu iş böyle başladı ve Kürşat beni aradı, dedi ki Bodrum'a gidiyoruz Hülya.
Arım balım peteğim, Gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim.
Bodrum'a gittik. O numarasını bulduk, ev numarasını. Aradık. O yardımcısı Hüseyin Bey vardır. Hüseyin Bey telefona çıktı ve Bodrum'da olmadığını söyledi. Tabii biz buna inanmadık, Bodrum'da olmayışına. Çünkü Zeki Bey inzivaya çekilmişti. Yaklaşık altı yıl, herkes dört yıl bilir ama altı yıla yakın Bodrum'daki evinde, odasında perdeler bile kapalı. Bu derece inzivadaydı Bodrum'un merkezinde ve böyle bahçeli bir ev, demirli bir kapısı var ve o kapı zincirlerle bağlı, o derece inzivaya çekilmişti. Sadece Hüseyin Bey, eşi ve çocuğu, yardımcıları yanındaydı. Ve biz de tam onu evinin karşı tarafında küçük bir pansiyonda kendimize yer tuttuk. Her gece gözetliyoruz.